Ay Kudüs'ü ne yapalım? Ayrılalım da arayalım bari. Geze geze öğrendik biz buraları.
Dur Muazzez dur. Ha, anne.
Ay anne.
Anne dur. Anne. Anne dur ya.
Ay anne.
Defolun, defolun gidin. Benim sizin gibi münafık evladım yok. Elin oğlu şu mübarek günde atasını el üstünde tutar, siz dükün üstüne koyup huzur evine yatırırsınız ha. Top üstüne basasıcalar.
Anneciğim ama biz sana çok güzel bir sürpriz hazırlıyorduk ya.
Sen de ileri gavurmuşsun gelin. Çok sürpriz oldu huzur evi, çok.
Ya anacığım bak sürprize bak. Ya ben seni huzur evine yatıracağım ama gider kendim mezara yatarım daha iyi ya. Dur anacığım kalk benim agresif anam.
Hadi anneciğim bak sen yanlış anladın bak.
Ah kalk kalk. Heh.
Şimdi bak sürprizi göreceksin. Yanlış anladın sen.
Ha. Fuliş Kütükova. Bana bak, tip tamam. Endamını da liposuction'a sokacağım. Sığır atası gibi bir adamdın. Kibar aldın lan. Hadi şimdi Şevval açılmadan önce şuradan herhangi bir kıza açıl. Görelim bakalım manolya çiçeği gibi mi açılıyorsun yoksa kabak çiçeği gibi mi?
Oğlum Zeki şimdi normal bir kıza açılmayayım ya. Böyle kabul eder falan kız. Bak ben en iyisi sana açılayım.
Ben de kabul edebilirim. Angut, boşluktayım. Git seç şuradan kafana göre bir kız açıl. Tamam mı? Bak sakın kıza kafa falan atayım deme. Buradan kement atarım kafana, tamam mı?
Bayağı bir dakika. Merhaba sayın kız. Size açılmaya geldim. Size iltifat edeceğim. O güzel gözlerinizde kayboluyorum. Daha sonra bir taksi durağına bu güzellikten nasıl çıkabilirim diye soruyorum. Ve taksi durağı bana diyor ki, kesinlikle çıkamazsın. Çünkü biz de bu güzellikte kaybolduk. Tabii onlar ilk kaybolanlardan oldukları için yöreyi iyi biliyorlar. Eğer yani taksi durağı açmasalardı müthiş kerizlik olurdu.
Bak sakın kafa atayım falan deme. Ümran Süreyya bizim eski komşumuz. Şikayet ederim.
Kesinlikle böyle bir güzelliğe kafa atamam. Ha, tabii belki kalbinize. O da hani durursa şok mahiyetinde.
Üf, ya ne istiyorsun? Para mı?
Ne parası lan dümbük? Kızım bak iki dakika şurada kibar olalım dedik, böyle karıncalanıp karıncalanıp durdun. Gel buraya gel sen.
Kütük dur! Dur oğlum, ne yapıyorsun ya?
Ne oluyor lan?
Batu Yener, çabuk kızı alın. Tanık korumaya alın. Örtbas edin onu, örtbas.
Oğlum Zeki. Lan oğlum ben böyle kibarlaştıkça kız hayvanlaştı tamam mı? Yani hani böyle kibar bir vatandaş olmasam var ya. Ulan, ulan böyle kafayı koymuştum o kıza ha.
Ya oğlum şu çiçeğin haline bak. Çiçeği de darpladın. Kaç para verdik oğlum biz bu bitkiye ya? Allah Allah. Kütük, bir daha yaradana sığınıp kızlara kafa atmak veya atmaya kalkmak yok. Zaten cerrahi operasyonunu aldıracağım senin o kafanı. Hadi sakin ol, kibar ol, kibar ol. Çıkart eli şöyle.
Anne gel. Gel bak, sürprizi görünce çok şaşıracaksın.
Bana bak, beni iyilikle tutup yatırırsanız buraya, vallahi mezarımdan da kalkarım, zombi olurum.
Dinimizde zombinin yeri yok. Fantastik Hafize.
Bak biricik kankan Müncibe teyze. Ahiretliğin.
Kız Müncibe!
Canım, canım.
Ay görüyor musun uşak? Ay, ben de dedim kim bu lafıma alazı deliksiz giren diye. Kız bakayım. Ay sarkmışsın sen iyice.
Sus kız, koca oğlanın yanında ömrün kesilmesin.
Kalk kız bize gidelim hadi, barındırmam seni burada. Senin o gavur bebelerin mi attı buraya seni?
Yok anam, onların hepsi Avrupa'da. Ben kendi başıma kaldım burada. Kendi isteğimle kaldım. Kendi isteğimle buraya geldim. Hırlısı var, hırsızı var diye ben buraya sığındım. Ben memnunum. Kankam memnunum.
Sağ olsun benim evlatlarım gözü gibi bakar bana. Ay anasının tosunu. Canım oğlum benim. Pamuk gelinim, pamuk. Ah canım yavrum benim.
Geçmiş olsun. Bu arada Nadir Efendi de boşanmışsınız.
Ha, sen nereden duydun?
Pesport'tan öğrendim. Önce ilişkisi yok yazdı, sonra da bir kızla evli dedi.
Yazar gayrı hesabına virüs kaçasıca. Kız, ay gel sana bir daha sarılayım.
Gel ondan.
Pardon hanımefendi. Ee, o poşetleri nereden çaldınız?
Ne çalması ayol? Üstüme iyilik sağlık.
Ay hanımefendi kusura bakmayın. Kocam şey demek istedi yani bizim poşetleri bir kadına emanet etmiş. Kadın da çalmış gitmiş. Poşetlerimize benziyor da sizinkiler.
Ha, anladım, anladım o kadını. Aşağıda bir kuru yemişçi tezgahı var. Oradaki esnaflara sorabilirsiniz. O kadın hep yapıyor o işi.
Ha, tamam. Ee, Nazan, duydun mu? Kadın hep yapıyormuş bunu. İş edinmiş yani kadının işi buymuş.
Ben o kadını bulursam iş yapacağım Mürsel. Tuvalete gidince dünyayı unutuyorsun ya.
Ya Nazan, yeterince zulmettin zaten. Boşaltım sistemi ya. Bu sancıyorum. Sen de sıkışınca ben de alışverişe çıkacağım. Arsa alacağım. Hop parselle Mürsel.
Hadi yürü konuşma hadi gidecek kadın.
Ay anne vallahi sayende biz de gezdik ha, hava aldık azıcık. Yoksa evde kapalı kapalı vallahi sonunda ben yatacaktım huzur evine ha.
Anam yat yattığın yerde yeni icatlar çıkarma başıma.
O kostik Nadir yüzünden iyice depresyona girmiştim. İyi oldu be Münci Bey'i gördüm. İki lakırdanın belini kırdık. <laughs> Zamanında Münci Bey'in bir abisi vardı, veteriner. O yangındı bana.
Aa, şu Bulgaristan'da profesör olan.
He, Kosnik Nadir sürdü onu. Gel beter. Sığırı yıkarken fırçam içine kaçtı dedi. Adam tutup fırçayı çıkarırken Kosnik sığırı bir dehledi. İkisi birden te Bulgaristan'a kadar gittiler. Profesör oldu, profesör. <laughs>
Efendim? He? Allah Allah. Tamam, tamam geliyoruz hemen.
Ne oldu Kuddusi?
Yürüyün.
Hayırdır inşallah.
He, doğru söylemişler. O kadın koken avcısıdır. Tuvalete yakın durur, güven verir.
Ha, emaneti alınca da hıyaneti basar. Çok teşekkürler verdiğiniz bilgiler için kuru yemişçi bey. Hayırlı iş.
Bir dakika Mürsel dur. Ya beyefendi biz bu kadını nerede bulabiliriz acaba? O poşetlerde bizim rızkımız var.
Şu aşağıda Yunus Ağa sokakta ama evini tam olarak bilemiyorum.
Allah razı olsun. Allah tuttuğunuzu poşet etsin.
Mürsel yürü gidelim bulalım şu kadını. Benim sinirlerim ebeme çıktı kuduracağım ha.
Tamam tamam.
Aha, birileri arıyor. Allah'ım babam mı yoksa? Gizli numara. Alo? Kapattı.
Gizli işler yapan adamsın. Açık numara mı arayacaktı?
Sus vallahi püsküllerini yırtarım senin ha.
Ortağım bak dövüşmeyin ha. Çarpacağım ikinize de şimdi ha.
Ulvi seni çarpanlarına ayırırım ha. Tamam panik yok. Sakince iz sürüyoruz tamam mı? Hepimiz ayrı yönlere dağılıyoruz. Zeynep sen kuzeybatıya, ben Alaska Nehri'nin doğusuna.
Men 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 men.
Sen de Somer'i kaybettiğin yere geri dönüyorsun tamam mı? Telefonlarımız açık, kulaklarımız dik, gözlerimiz belermiş olsun. Hadi dağılın.
Az daha kıvranırlarsa zaten bir tane doğuracaklar. <laughs> Lan oğlum bu mahallede benimle zeka oyunu oynayacak adam yok ya. Ben adamın zekasını döverim oğlum.
Ulan anam! Oğlum sapıyla sokaydın lan onu. Oğlum bak Boğaç, yemin ediyorum var ya senin o sağlık sigortan bitmeden seni böyle sakat bırakırım ha.
Şşt kütük, kibar ol. Eski çiftlik hayatına döndün yine. Ağzın tokmak gibi oldu. Bak oğlum, eğer herkese karşı kibar olmazsan ağzına alıştıraman.
Ya oğlum ne kadar zormuş lan bu şevval açılımı.
Ya at sağmaya benzemez oğlum bu. Bak şimdi, Boğaç'ın bıldırcın kalbini kıldırcın. O yüzden son prova olarak Boğaç'a açılacaksın. Boğaç, Şevval. Şşt, dur bakayım sen de şöyle.
Heh. Ben kimim lan? Ben de pırıl mıyım? Yuh!
Panda, senden tavşan olur mu? Hadi açıl Boğaç'a. Açılın lan siz de.
Oha lan! Hepsi bana mı açılacak?
Vay arkadaş, sığır eğitiyoruz burada. Azıcık kenara açılsınlar diye söyledim. Hadi oğlum açıl.
Ee, Şevval, seni ilk gördüğümde baban seni okula yazdırıyordu. Babanın bıyıksız, senin de bıyıklı olman ne kadar renkli bir kişilik olduğunun işaretiydi. E, ben de o işareti izledim ve sana aşık oldum. E, bu çiçekler de sana olan aşkımın seyircisidir. Şevval, benim sevgilim olur musun?
Evet, evet, evet.
Bravo! Bravo! Gracias kütük. Ağzını yerim senin. Günü açan çiçekler gibisin. Hadi şimdi Şevval'e hadi.